Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden iş analisti Dilek Dilaver. Bu videoda dokuz sıfır kırk yedi sürümünde fatura Excel aktarımlarında yapmış olduğumuz geliştirmelerden bahsediyor olacağım. Daha önceki sürümlerimizde ambar giriş fişi, ambar çıkış fişi ve depolar transfer kayıtlarında Excel aktarımları gerçekleştirilemiyordu. Yeni sürümümüzle birlikte artık bu belge kayıtları içinde kalemler bölümünden Excel aktarımları yapılabilmektedir. Bunun için örnek olarak ambar giriş fişine geldiğiniz zaman bir kayıt girelim. Kalemler bölümüne geldiğinizde Excel dosyasını tıkladığınız zaman Excel dosyasından ya da hızlı veri giriş ekranından kolayca kalemlerin girişini yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bir Excel dosyasından eğer ki aktarım yapacaksanız artı butonuna tıklayarak hangi Excel'den buraya aktarım gerçekleştirilecekse ilgili Excel dosyasının seçilmesi yeterli olacaktır. İleri butonuna basarak buradan hangi alanların birbiriyle eşlendiğini seçip tekrar ileri butonu diyerek aktarım işleminin başlamasını sağlayabilirsiniz. Aktar butonuna tıkladığınız durumda bu Excel verisi, Excel dosyası içerisindeki veriler kalem bilgilerine aktarılacaktır. Aktarım esnasında herhangi bir hata aldığınız durumda durum açıklaması bölümünde de bu ilgili hata detayına ulaşabilirsiniz. E, ambar giriş fişinde e, Excel aktarım yapabildiğiniz gibi aynı zamanda ambar çıkış fişi işleminde de e, aynı şekilde Excel aktarımını gerçekleştirebilirsiniz. Yine bu örnek içinde bir tane ambar çıkış fişi oluşturalım. Excel dosyasına tıkladığınız zaman yine e, artı bölümden aktarmak istediğiniz Excel'i seçerekten ambar çıkış fişi ekranında ilgili aktarımın yapılmasını sağlayabilirsiniz. Ee, yine bir benzer olarak da depolar transfer ekranından da yine aktar, aktarım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine depolar transfer kaydı oluşturalım. Yine artı bölümden aktarmak istediğiniz Excel dosyasını seçip ileri deyip eşleştirme yapacağımız alanları seçmemiz lazım. Örneğin burada giren, giden e, depo kodunu seçilmesi gerekmekte. Zorunlu alanlar muhakkak seçili olmalı. İleri dediğiniz zaman aktar diyerek ilgili kalemlerin aktarılmasını sağlayabilirsiniz. E, ayrıca fatura tarafında da yeni eklenen sahalarımız mevcut.
Fatura tarafında eklenen yeni sahalar ise kalemler bölümünde artık miktar iki, fiili tarih, fiyat tipi, fiyat birimi, G K A P ambalaj tutarı, G K A P tutar, işyeri numarası, stopaj oranı, yükleme tarihi, siparişten ayırma e, işlem, e, işlem bilgisi, e, aynı zamanda da e, seçilmiş olan sipariş ve irsallere ait kalem sıra numaralarının da Excel aktarımlarıyla belge içerisinde aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Yapılan bu geliştirmelerle beraber artık ambar giriş çıkış fişlerinizin, depozit transfer kayıtlarınızın daha hızlı bir şekilde program içerisinde oluşmasını sağlayabilirsiniz. Teşekkürler.